Hepsi bu. Ve onu, onları okuduğunda en fazla ne bilgi sahibi olursun? İşte e, dünyadaki bir takım bilim, teknoloji ve vesaire vesaire bunlarla ilgili bilgi sahibi olursun. Başka bir şey olacak mı? Olmayacak. Bu senin ruhsal hayatını şişmanlatır mı? Hayır. Ruhsal hayatını kurtarır mı? Hayır. Evet, bunları okumak kötü bir şey mi? Hayır. Kardeşim onları oku ama aynı zamanda Tanrı'yı da tanımaya çalış ve Tanrı'yı da oku. Tanrı'yı da okursan işte o zaman onları okuduğunda o okuduklarının daha da fazlasını anlayacaksın. Yani o adamın orada yazdıklarının hatta bazılarının eksik olduğunu bile düşünebilirsin artık. Çünkü artık senin ruhsal yönün o kadar geniş, genişleyecek ki, ruhsal yönün o kadar e, böyle güçlenecek ki, hani ya evet ya bu adam burada, örnek olarak söylüyorum, e, bu adam burada şunu anlatmış ama aslında şu şekilde de anlatsaydı da daha güzel olurdu diyeceksiniz. Ya neden? E çünkü sizin artık ruhsal yönünüz de iyice gelişmeye başladı o yüzden. Yani akıl ancak Tanrı'yla birleşirse, Tanrı bilgeliğiyle birleşirse işe yarıyor. Evet, yani bunu anlatmaya çalışıyordum. Ee, uzun yani e, bu, bu kadar söylemlerimin içerisinde. Evet, bu nedenle de ne dedik arkadaşlar? Dedik ki bu yani e, bugünkü konumuz aslında evet doğrudur, kadınla alakalı ama e, en önemlisi de akılla alakalı. Çünkü bunu okumaya başladığımızda zaten anlayacaksınız. Evet, şimdi şöyle başlayalım buradan bir okumaya öncelikle. Diyor ki, her durumda beni anımsadığınız için, Paulus bu, her durumda beni anımsadığınız ve size ilettiğim öğretileri olduğu gibi koruduğunuz için sizi övüyorum. Diyor ki bak, ama şunu bilmenizi isterim. Her erkeğin başı Mesih, kadının başı erkek. Mesih'in başı da Tanrı'dır. Bir kere daha okuyayım bu ayeti. Ama şunu bilmenizi isterim. Her erkeğin başı Mesih, kadının başı erkek, Mesih'in başı da Tanrı'dır. Şimdi burada başı kelimesini dikkate almanızı istiyorum. Neden başı kelimesini dikkate alacaksınız? Çünkü siz bilmelisiniz ki burada bir anlatım var. Devamı var anlatımın. Anlatımın başında, yani anlatımın önünde size konunun ne olduğunu anlatmaya çalıştığı için bu cümleleri burada sarf ediyor. Bu yüzden bu cümleleri burada sarf ediyor. Yani baş ne demektir? Baş sorumlu olan demektir. Baş ne demektir? Yetkili olan demektir. Baş ne demektir? Yanlış olan herhangi bir şeyde problemin onun olduğu demektir. Yani bir altındakini uyarmamıştır. Bir altındakini uyarmadığı için de yani o baş cezalandırılır.
Hani o, o işi yapan değil, baş cezalandırılır. Neden? Çünkü baştır ya, baş olduğu için böyle. Bakın ben burada Mesih'le ilgili olarak söyleyeyim. Luka otuz, e, Luka dokuzuncu bölümün otuz, otuz beşinci ayetinde şöyle söylüyor. Diyor ki, bu benim sevgili oğlum seçilmiş olandır. Onu dinleyin. Bak burada Tanrı insan olan İsa'nın başı olduğunu söylüyor. Yani insan olan İsa'nın başı benim diyor. Yani bu benim sevgili oğlumdur diyor. Ve onu dinleyin diyor. Dikkatinizi çekerim. Ama burada bir önemli bir cümle şey var. Konu var. Nedir bu önemli konu? Yani diyor ki bakın bu benim sevgili oğlum ama diyor onu dinleyin. Yani ben onun başıyım, o da sizin başınız demeye manası budur bunun. Çünkü bu benim oğlum. Oğul ne yapar? Babasının sözünü dinler. Atasının sözünü dinler. Ki İsa ne diyordu? Diyordu ki ben babam ne yaparsa ben de onu yaparım. Yani onun sözünü dinliyor. İnsan olan İsa. Evet. Ve burada ne diyor? Onu dinleyin. Aynı sözü başka kim söylemişti? Meryem söylemişti. Yani İsa'nın annesi olan Meryem. Dedi ki ona ne derse yapın. Onu dinleyin. Gördünüz mü? Yani burada ne demektir? Yani İsa da demek ki ne oluyor? Bizim başımız oluyor. Yani bakın İsa'nın başı Tanrı oluyor. İnsan olan İsa'dan bahsediyorum. Şimdi burada insanlar diyecekler ki kaç tane Tanrınız var? Öyle bir şey yok. Yani konu farklı olduğu için böyle. Ne dedik? İsa yüzde yüz insan, yüzde yüz peygamber, yüzde yüz Tanrı'dır. Evet, zaten üçlü birliğin manası budur. Bu yüzden de burada